Kur'an'ın hadimleri, bugün çektikleriyle beraber, tabii sabrı sebat çok önemlidir. Hem çekecekleri şeylere karşı baştan hazırlıklı olmaları lazım. Fakat biz diğer taraftan da, hani o çekmeye karşı hazırlıklı olmaları lazım ama biz diğer taraftan da bunlar gelecekte de başımıza gelecek Allah korusun. Ancak sabrı sebat eden insanlar ayakta dindik, istikbale yürüyeceklerdir. Bugüne kadar olduğu gibi bir kısım kimseler, adeta ani natüel seleksiyona uğrayıp da böyle elendikleri gibi, günümüzde de elenenler vardır, korkuyla, telaşla. Ve yarın da bir kısım elenenler olacaktır. Elenenler, korkudan dolayı elenenler olacaktır. İkbal hırsına kendisini kaptırdığından dolayı elenenler olacaktır. Şöhret marazından dolayı erenenler olacaktır Allah korusun. Bencillikten dolayı erenenler olacaktır. Tehditten dolayı erenenler olacaktır. İhlasını koruyamadığından dolayı hizmet ihlası açık olduğu için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine hakkında buyurduğu hadiste yaklaşalım ona. Medine tıpkı bir körük gibidir. Öyle hava verip işte işlettiği ocak orada ispat kalmaz. Dolayısıyla Medine'de de isip Medine'de isip basa alır temizler. Bu yönüyle gelecekte de devam edecek bu şeyler. Bir taraftan sabır isteyecek, ikdam isteyecek. Diğer taraftan da tabi o ikdamı, sabrı gösteremeyen insanlar daha ağır durumlar olacak, şartlar daha ağırlaşacak. Da Üstad Dönemindeki şartlara denk ağırlıkta şartlar olacak ve yerin altına girmeyi arzu edeceksiniz. Keşke ölseydim diyeceksiniz. İşte o zaman bile az mucihdu gayreti iktamı olan insanlar geleceğe yürüyecekler. Meseleyi bir imtihan sırrı şuuruyla alacaklar ve diyecekler ki şimdiye kadar böyle olmuş yani bu. İmtihanda başarılı olacaklar. Evvela bilinmesinde yarar var bunun. Çünkü dünyanın hiçbir devrinde hiçbir zaman böyle tek düze yürüyerek hedefe ulaşılamamıştır. Hiçbir zaman ne Enbiya-i İzam yürürken varmıştır, ne Evliya-i ne asfiya i Kiram, ne Müştehidini İzam, ne Müceddidini Kiram. Hiçbiri böyle tek düze yürüyerek hiçbir şeye takılmadan varmamıştır. Hiç olmazsa büyük çoğunluğu itibariyle Kur'an-ı Kerim'in dediği gibi defaatla elenmişlerdir. Defaatla imtihana tabi tutulmuşlardır. Çünkü bu iş o mevzuda Allah'a karşı o kadar sadakatini, vefasını ispat etmiş insanların işidir. Hazırcıların hiç başı dişi ağırmadan böyle o işi üst seviyede hemen gelip temsil edeceklerin işi değil yani. 50 defa vefa imtihanı vermiş, 50 defa sadakat imtihanı vermiş insanların işidir. Şimdiye kadar öyle olmuştur. Onun için üstad bu endişesini ifade ederken Dilerim Cenab-ı Hak bize pahalıya satmasın der bunu. Ama altıncı söze de bakarsanız mal, can verilir onu almak için yani. Hüsusuyla oradaki sadece ferdi cennete girmedir. Cennete sokma meselesi değildir. Cennete sokma peygamberane azim ve cehet ister. Peygamberlik yolu peygamberane azim ve cehet ister. Evet. Şimdi bunu bilmekte yarar var yani arkadaşlar bunu bilmeliler. Ne oluyor ki dememeller yani nitekim Kur'an-ı Kerim anlatır. Ne oluyor ki demişlerdir bunlar. Ne oluyor böyle demişlerdir. Bu kafirce bir düşüncenin ifadesidir. Kazaya razı olmayan bir zihniyetin ifadesidir. Allah'ın takdirini tenkit eden insanların ifadesidir. Bizde ne oluyor ki yok yani. Bizde sadece olan şeyleri sarsıntısak bile, şok altında yaşasak bile sadece belki bir dönemde böyle hayretle manasını anlayamama içinde onu seyretmek daha sonra da hayranlık manasına ayrı bir hayretle ki bu da esma dairesinden Cenab-ı Hakk'ı rasat makamıdır veya sıfat dairesinden Cenab-ı Hakk'ı rasat makamıdır hayranlıkla hayretle Cenab-ı Hakk'ın icraatını temaşa edip hatta belli bir ölçüde zevk almak yani